Arkadaşlar bugün ucuz, orta, pahalı yapıyoruz. Ne istiyorsun söyle. Anasını satayım. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Yani karar vereceğim. Hızlı. Bu ne? Alt. Allah Allah. Alın yeme. He. Bak bunu istemiyorum. Deme. Kızarım. Hanımefendi iyi misiniz? İyi misiniz? Aa, iyiyim, iyiyim. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Ay bu neydi ya? Gidiyorum ben. Hop hop. Öde. 15'li. Nakit ödeyeceğim. Pardon, kart ödeyeceğim. Nakit ver nakit. Sana mı soracağım yani nakit mi? Kredi kartımı. Çık çık. Neyse arkadaşlar. Bura. Siz de puanlayın. Ben 10'da 4 verdim. 1 verdim arkadaşlar. 1. Da 1. Ciddiyim, 1 verdim yani. Ortanca yere gidelim. Arkadaşlar sonunda insaflı bir yere geldik. Hanımefendi olun menülerimiz. Bakayım ben size açarım tabii. Hamburger söyleyeceğim. Bakar mısınız? Evet. Sipariş dedi. Bir tane hamburger varsa yani suyumsu limonata kararımı verdim. Tabii. Getirelim hanımefendi. Çok çabuk geldi ama çok garip. Ama neyse. Güzel. Dekoratif. Bu arada buranın içine bakmak yasak mı? Yani girmeseniz yok.
I like it do do. Tamam. Tamam, bir bakacağız buraya da. Hoş geldiniz. Hoş bulduk da. Şöyle. Ya bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Ne yapayım ki? Ya ne yapmamı bekliyorsunuz ki? Ben çok basit bir kızımdır yani. Ne yapabilirim ki? Neyse arkadaşlar, gidelim diğerine. Ben bunu 10 üzerinden 6 vermek istiyorum. Çünkü çok dağınık. Yani dağınık şeyle çok sevmediğim için onda 6. Şimdi en lüks. Arkadaşlar çok yemek yedik. Ben çok doydum. Çok şiştim. Tatlı yiyeceğim buradan. Götürelim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bakayım ben menüye. Tamam, ben bir tane makaron. Ondan sonra bir tane şişli o şeyden, o kekten ve bir tane de o. Tabii. Ya da marshmallow isteğimi geri alıyorum. Vallahi yiyelim. Ağzımı sileyim. Oha, çok çok güzel. Nefis. Makaron mu yesem ilk yoksa o keki mi? Bu keki yiyeceğim. Çok güzel. Ay. Arkadaşlar çok tercih ederim. Ay onda 1 milyon yani. Bakayım. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu videonun daha sonuna geldim. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın tatlışlarım. Görüşürüz.